Ana babanın sevmesinin bilmem nesinin sınırı vardır. O sınırı zorladığın zaman basar sana bedduayı. Öyle çok var ana baba beddua diyorlar çocuklarla. Halbuki Allah Teala hiç lanet etmiyor kuluna. Niye? Dön bana, dön bana, dön. Şimdi biz size diyoruz ki Allah bize anamızdan babamızdan çok acır. Bunu anlayan yok. O zaman da diyor ki e niye yakıyor? Niye yakıyor olur mu ya? İnananı yakmıyor ki. Tevbe edeni yakmıyor ki. Dönüş yap diye. O yakacağım diye niye diyor biliyor musun? Yanmayasın diye diyor. <laughs> Yani o yakacağım diye seni korkutmasa sen hepten her tarafı kırar geçirirsin. Onun için yine o cehennem olmasa, şimdi o cehennemden korkmasam kim bilir ben neler yaparım. Tabii ben çok korkuyorum yani. Bir şey yapacağım lan dur. Cehennem var, azap var, ateş var. Sen dayanamazsın, senin abdestin tutmaz. Öyle diyorum kendime. Hiç bilmesem ki azap var, cehennem var. Oo, yapmadığımız kalmaz ya. İnsan böyle bir varlıktır ya. Onun için Allah'ın yine o cehennemle korkutması da neden? Yine acımasından, yine cömertliğinden. Cennette sofrayı kurmuş, herkese diyor gelin buraya. Vallahi öd'u ilâ dârisselam. Bütün kullarımı selamet yurduna çağırıyorum Allah buyuruyor. Şimdi bir adam bir ziyafet hazırlasa, herkesi de o ziyafete çağırsa, ne derler? Ne cömert adam ya! Herkese davetiye gönderdi. O bir millet yirmi otuz kişiyle sınırlı. Bu herkese. Öyle ne kadar cömert adam. Başkası da yine ziyafet hazırlasa, herkese davetiye gönderse, peşinden de altına yazsa, gelmeyeni döverim. Mesela ne derler? Ulan bu daha cömert be. Yemeğini yemeyeni dövüyor. Başkası diyor davetiyenin altına yazsa ki gelmeyeni öldüreceğim. Bu daha cömert. İlle yedirmek istiyor yani. Anladın mı şimdi? Allah da buyuruyor ki size cennet hazırladım. Hepiniz buyurun gelin. Gelmeyeni yakacağım. Anladın mı sen şimdi? Ben bunu şimdi şu anda uydurmadım ha, kitapta var. Siz de zannediyorsunuz ki bu hoca da esiyor böyle biraz, klima da var falan. Öyle değil he. Kitapta var ya kardeşim. Allah buyuruyor ki cennete gelmeyeni yakarım. Doğru mu? Cennete gitmeyen nereye gidecek? Ne demek bu? E seni davet ediyorum kardeşim, sen niye gelmiyorsun? Ben cömert Allah'ım. Ziyafetime gelinmesini isterim. Yemeğimin yenilmesini isterim. E adama gidiyorsun, evinde yemek yemesen ayıp oluyor. Adam kızıyor. Cömert insanın çok ağrına gider. Sövmekten beter olur. Ya niye yemiyorsun kardeşim? Benim yemeğimi der ya. Değil mi?